Şimdi anlat.
Şuradan başa alıyorum bir daha.
<laughs>
Kremi var ya sizin ağrı kremi.
Ha,
Onun kaynım askerdeyken komutanları falan kullanmış. Ben de bir ağrı kremi var. Kızların görümcelerin gözü şey falan boynu falan tutulmuştu. Onlara verecek. Sipariş verdi. Bizim haberimiz yok ama kendisi sipariş veriyor bir getirdi. Özlem'i, Özlem özledim ki bu Tayyar Bey'in kremi dedim. Direkt
kremleri değil
Bizim
ona öyle söyledim.
mi?
arkadaşımızın kremi.
Arkadaşımın kremi.
Çok iyi bir krem ama kullanın,
Ay dedi.
Düşünsene komutanlığı.
herkes böyle biliyor musun?
Ramazan'da
Aynen.
Bak kimler kullanıyormuş?
biz Ramazan'da full ablamla ben başucumuzda. Çünkü hap içemiyorsun ya,
Başucu kremi.
Evet.
migren tutuyor sürekli.
Başucu kremi direkt söylüyorlar.
Evet, evet, evet.
Sürüyorsun.
Sürekli birebir geliyor. Baş ağrısı
Evet, efsane.
Bir de hamileler falan da kullanabiliyor aşkım.
birebir. Kullanabiliyor, evet.
Biliyorsun hani hamilelikte zararlı ya, normalde her şeyi kullanamıyorsun.
Tabii her şeyi kullanamıyor. Ama senin ürünler zaten normalde saç spreyi olsun, diğer ürünler olsun hepsi çok güzel.
Onu evet. Hepsinden çok memnun.
Koli koli aldım. Kasım indirimden
Aynen.
Ben şeyi çok
yararlandık.
<laughs>
beğendim. Ee, ilk defa deneyimledim hem B B'yi hem de gözaltını.
Aa.
Gözaltının fiyatına bakınca da şok oldum.
Değil mi? yüz yüz falan galiba şu
yüz kırk dokuz
Esen, ilk bak
anda.
lira falan da şok oldum.
Esengül bana dedi ki niye o B B'yi kullanmıyorsun dedi bana. Dedi ki Özlem Hanımların B B'si çok güzel dedi. Ben